Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Doğumla beraber Erangel'da oynuyoruz ve Toki'leri atlıyoruz. Anasını satayım, niye buraya Toki diyorlar ya?
Hello.
Araplara Toki mi diyor?
Abi şey, Tokilere Tokilere benzetiyorlar var ya bu. Şey Tokileri falan.
Yan binanın bir takımı var.
Aynen abi gördüm. Sen bu katı lootla abi, ben bir alt katındayım.
Tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Silah yok. Adamlar silah buldun mu?
Silah mı yok? Buldum uzi buldum.
Evet tamam. Aşağıdan geliyorlar bak. A K buldum.
Geldi mi? Çok güzel abi.
Ver onu, ver onu, ver silah. Oraya chatten geçelim. Gel gel. Oraya chatten geçelim.
Tamamdır abi.
Hiç.
Ama yan taraf dolu abi, çatıya çıkma bence.
Oğlum ortada adamı katlettiler lan.
<laughs> Bunlar atlayacak bu tarafa kesin ya. Silah bulmuşlar bu arada karşılar.
Her, herkes bir şeyler bulmuş.
Aynen abi. Buradan acaba vurur muyum diye düşünüyorum. Vurursam geçerim mi abi direkt yan tarafa?
Bu arka tarafta çok şey var. Bot mod bir şeyler var.
Tamam sen bak abi, sıkıntı yok.
Anasını skopsuz da çok zor oluyor lan.
Abi bunlar birazcık saftirik ve iki kişiler ya.
Geçiyorum çatılarına. Anasını fişek kaldırdı lan.
Aa fişek attı ya manyağa bak.
Girdim binalarındayım.
Ay bir canı var onun. Geldim abi. Hemen arkandayım bir dakika.
Çıkar mıyız merdivenden? Çıkarız ya. Ananı satayım no.
Abi. Yara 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 yara. Yara yara geç. Acıma yok. Acıma yok.
Lan. Geliyorlar.
Bomba.
Elleme fişeği atanlar gelsinler. Ablukaya aldılar bizi ha.
Yok yok sıkıntı yok abi, hiçbir şey yapamam.
Fişeği alacaklar.
Bir tanesi şu katta. İkinci katta sol tarafta en solunda.
Evet. Kafaya vuracağım.
Oyna oraya. Oyna oraya.
Watch out!
Oyna abi. Geldim.
Ee, lootunu falan bırakmış. Bitir onu.
Tamam. Diğeri nerede?
Buradaydı.
Çok iyi.
D B S vardı onda.
Oy bir şey diyeyim mi? Allah'tan vallahi de şey yapmamış.
D B S'i vuracaktı zaten bana da.
Vuramamış.
Allah korudu yemin ediyorum ha.
Fırsatı kalmadı.
Fırsatı kalmadı yemin ediyorum. Allah tarafından ayak yok.
Ay!
Ona M K bulmuş lan otomatik.
M K falan falan.
M K'yı da otomatiğe almış.
Çok tehlikeli abi bunlar bu arada.
Gördüm.
Orada. <laughs> Diğeri nerede? Oynuyorum ben abi o tarafa doğru.
Oyna.
Sen bak istiyorsan.
Vurdum ben bir tane, canını azalttım, ona çıkacak, ona oynayacak o. Ona oynamazsa hakkım kalır yani.
Tamam. <laughs> Sütümüz aram olsun. Öldü o.
Arkadaşı var.
Yanında mı?
Bilmiyorum, evde falan olması lazım. Araba geldi.
Araç.
Bunun arkadaşı var ha.
Büyük binaya mı oturdu abi onlar?
Ay burada hepsini bitirmişler. Şuraya bak. Fişeği atanlara bak. Lan bir tane daha fişek var. Groza'yı çektim.
Ay aldım. Oo abi çok fena vurdu bana.
Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Groza'yı attım buraya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Groza'yı ben de Groza aldım oğlum.
Ay şey Groza'yı mı çektim? Tamam ben M K'ya çekmiştim. Tamam okey.
Tamam sıkıntı yok ya. Seni benim var al. Sargı bıraktım. İleride çocuklarına anlatırsın tamam mı? Kemal abi bana sargı.
<laughs> Ananı satayım bomba.
Ananı sikeyim, bomba kaç.
Ay!
Tamam gel bir daha gel.
Oraya mı gelebilir miyim ki? Gelemem abi.
Arabanın arkasından vururlar.
Burada yok, tekerleğin arkasından. Sen bak istiyorsun abi oraya.
Şöyle ince bakayım. Elimde K N T var ya.
Abi bana bir bomba daha gelirse.
M yirmi dörtle düşürmüyor o bombayı. Nasıl attı lan o kadar mesafeden bombayı?
Atılıyor abi oradan, atılıyor bu arada. Sola dikkat.
Direkt bitirir ha.
Nereden atıyor ya?
Arkaya geçiyor.
Gözükmüyordu çocuk. Kaldık burada ya.
Geçti geçti. Arkaya geçti. Arkaya geçti. Ya ben seni çıkartırım işte.
Evlere mi geçti?
Sisim var ha. Yo ark. Gel gel buradan çık. Buradan çık. Yusuf buradan çık.
Çıkalım abi. Aynen. Ay. Ay.
Al beni.
Helalsin.
Alamadım alamadım. Vuramadım oğlum.
Ha alamadı olmadı.
Yok oğlum alamadım anasını satayım.
Baba geliyor, sağdan geliyor.
Gelsin gelsin.
Sağdan açılıyor.
Açılsın.
Açılıyor.
Açılsın.
Bomba.
Patates de bomba geldi.
<laughs> Bayıldı mı öldü mü?
Ay. Bayıldı abi. Bize doğru geliyor bak. Aa kilimi. Kilimi çalmaya çalışıyor. Kankaları orada abi arkada.
Gördüm. Çıkartacak şurada incecik kafasını.
O çocuğun...
Bak nerede öldüm? Allah aşkına nerede bayıldım bir bak.
Ay!
Vurdum ben ona bir tane. Nerede bayıldım ya? Böyle nerede bayıldım? Ona bir görüntüm yok benim.
Abi M S farkı ya. Ya bilmiyorum, çok değişik yani.
Kit falan bir şey var mı?
Al abi, fullleyici attım sana.
Fullleyici.
Fulle abi. İleride çocuklarıma anlatacağım, diyeceğim Kemal abiye fullleyici kit atmıştım.
Aynen <laughs> aynen.
<laughs> Bu arada bunlar diğerleri nerede?
O da mı bayıldı ya? O çocuk da bayıldı mı?
Öldü öldü. Öldü abi, bunlar sonlar.
Tamam, yan bina var.
Bitti. Aynen abi.
Yemin ederim hallaç oldum. Düşe düşe bir hal oldum ya. Ama lig yüksek arkadaşlar. Filikan'ın ligi şu anda As üç. As üç yıldız.
Aynen. Bayağı yüksek. O yüzden bu sağlam adamlar abi.
Geliyorlar.
Çocuğun kafayı sıyırdı bu arada.
Valla göstermezler ya.
Ya bunlar yine Toki fareleri ya. Kur'an çarpsın Toki fareleri.
Çatıdan çatıya atlayacaklar mı? Ne olacak? Hiçbir şekilde görüntü vermiyorlar baksana.
Atlamazlar ya.
Oynasak ölür müyüz ya?
Abi sıkıntı o araya bakıyorsa eğer o aradan koşarken indirirler. Çatıda ya.
Çatıdalar çatıdalar.
Dur ben araya araya sisteyim abi, oynayalım araya.
Bak. Çık.
Çok iyisin.
Oyna. O sürede kaldırırsa zaten hallaç ederiz onları. Bitti.
Ay neler yapıyorsun abi?
Ya vay sinirlerimi bozuyorlar bunlar ya. Arkadaşını almadı görüyor musun?
Ha almadı. Abi ya şey Toki fareleri abi.
Adam arkadaşını almadı lan. Ayıp bir şey lan. Direkt kaçtı ha.
Vallahi billahi.
Boost falan var mı Yusuf ya?
Boost'um mu olmaz mı be abi? Ben de boost'tan bol bir şey yok şu an.
Gel gel şu iki tane armutu vurduk ya. Şu iki tane armutun üstüne konalım.
<laughs> Ya
<laughs> Şurada var ya,
Watch out!
aynen abi.
şurada iki armut vurduk ya, gel gel.
Doğru doğru. Abi çocuklar ne zorladı ya, almış eline U M P'yi.
Valla iyi, iyi oynuyorlardı ha, iyi oynuyorlardı. Yalan yok valla, ne desek ne des ne desen valla şey olur yani.
Abi as ligi boş değil yani.
Adamlar hakkını verdiler yani oynarken.
Aynen öyle. Bu arada köprüde bir fight'ımız var bizim büyük ihtimalle ya.
A- Allah Allah, ananı satayım Nova.
Marked a location. Marked a location.
Oraya, aa burada
Tam işaretledim abi.
burada bak.
Bot ya.
Ha bot, okey.
Ya bu çocuk bu kadar cesaretli geldiğine göre baksana loot'u sağlamdır diyecektim. Loot'u sağlam yani çocuğun.
Var var abi, Scar'la bir şey var, U M P'si var.
Benim yeleğim çok kötü ya. Yelek acayip kötü.
Benim yelek de bir level bu arada abi. Kask üç, yelek bir.
sekizi aldın mı?
sekizi almadım abi, orada duruyor. Ben bir araç bakayım. Ben şeyde çocuk seni bayılttı ya, helal.
<laughs> Aynen. Dost musun düşman mısın arası diyor. <laughs> Dur binemedim. Beni almadınız tamam.
Ben almadım. Ben sandım yapmadın.
Fişeği gönderelim de A V M alalım ya. Bir tane de Groz'u sana alalım.
Tamam.
Bak bak Shelter'ın oradaki ev var ya. O evi kimse öyle kolay kolay kafalayamazlar. O evi alalım, fişeği orada gönderelim yani. Shelter'ın altı evi var ya.
Tamam abi. Şu hemen önümüzdekinden bahsediyorsun değil mi?
He aynen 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 aynen.
Yalnız orada bir şeyler atmışlar. Aynen orada fişek atmışlar.
Biz de atarız.
Orada karışmış ortalık. Bir şeyler olmuş.
Bura fişek evi anasını satayım.
<laughs> Fişeğe ihtiyacı olanlar buraya geliyor, atıyor, sonra gidiyor.
Aynen. Aynen aynen aynen. Drop'a bakacağım ya.
Şu lootlarda bir şey var mı?
Anasını satayım ya. Hiçbir şey bırakmamışlar. Aa iki yelek temiz, iki yelek buldum ha. Zenginim anasını satayım.
A few moments later.
Ananı satayım.
Ay ne oldu be?
Ulan arabayı gördüm. doksan beş yönündeki ağacın arkasında araba var.
Adam mı varmış orada?
Evet, beni pikliyordu.
Vay karaktersiz.
Şu ağacın arkasında baygını.
Watch out!
Oha abi üç yüz metre.
Yok o kadar değil lan.
Marked a location.
Yok o kadar değil. Fazla oldu.
Watch out!
Ay.
Marked a location.
Sağdan atıyor.
Gel al.
Ay.
Gel al.
Sağdakini açım yok bu arada benim.
Yok sıkıntı yok. O baygınla gidecek. Baygın yolda onu sürünüyor bak. Arabanın orada sürünüyor.
Geçebilir mi ki?
Ben bir defa daha göstereceğim kendimi, tamam mı?
Ha gördüm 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 gördüm. Okey okey okey.
Nerede?
Bu şeyde baygına sıktım bir tane abi. Ona gitsin kaçsın diye.
Fişek geldi mi de bizim?
Gelmiştir abi.
Ha burada. Baygın ikili geldi.
Hı hı.
A V M.
O çocuğa bakıyorum da. Çok iyi.
M iki yüz kırk dokuz var.
Yok abi kullanmıyorum artık, yeni güncellemeyle çöp ettiler ya.
Ha şöyle temiz kaskımızı, yeleğimizi çektik.
Çocuk yakınlaşmış bu arada. Seni bu mu vurdu abi?
Ha ha bu vurdu, bu vurdu. İkinci bombayı kim attı?
Yok yok ikinci bomba yok abi. O bug'dan dolayı öyle göz şey, ses çıkıyor.
Çok açık, arabayla gidelim ya.
Hemen önümüzde.
Arabayla gidelim, arabayla gidelim.
Tamam.
Bu oyunu vermek istemiyorum ya.
Yok yok bu oyun bizde abi ya. Sıkıntı yok. Tamam. Bir şey yokmuş gel. Oo.
Dostlarım sağ olsun.
Nasıl bir araba öldürmek? <laughs>
Onda ne vardı? M yirmi dört öldürdü değil mi?
Evet. Aynen abi, M yirmi dört vardı onda da.
Alan Mayta.
Oo, köprü diyorsun. Köprü diyorsun.
Yok, kendilerini patlattı adamlar ya.
İnşallah öyle bir terbiyesizlik yapmamışlardır. Ölmezler inşallah.
Bak köprüde şey vardır. Onda da köprü petrol falan tutuluyor olabilir bak.
Olabilir abi. Bu arada çocuk yanımıza kadar gelmiş, ben hiç görmedim. Koştuğunu moştuğunu.
Lan adamla böyle göz göze geldik, yemin ediyorum var ya.
<laughs>
Ananı satayım, ben bir koydum. Mermi tam gözünün üstünden geçti onun. Ses var.
Aha.
Dur dur, aşağı evdeler. Bur- Buradan A V M'de düşürürüz.
Tamam abi. Nerede durayım?
Beni burada bırak. Abi, adamları dur burada bırak.
Aa!
İçeriye geçtiler la.
Gösterme.
İçeriye geçtiler.
Başka bir yerden mi sıkıyorsun? Ay, ses kesildi birden. Ne oldu? Manyak oldum.
İki baygın.
Ay. Deli oldular.
Evi kapatmışlar.
Bombalı abi full.
Aşağıdan da sıkıyorlar. Bombam yok.
Şurada abi patladı o. Pa bum.
Yok, onları kaldırdık sıçtık ya.
Ne?
Vallahi onları kaldırdık sıçtık. Çıkılmıyor değil mi burada? Ananı satayım.
Araba getirmemiz lazım.
Yo, aşağıda var, aşağıda gelecek bize.
Allah Allah. Şuradan çıkılmıyor değil mi? Abi bu araba kapatmak onuncu sezonda falan kaldı. Bize araç lazım. Buraya anca öyle çıkarız abi bu arada.
Ananı satayım hayat. Aşağı çekiyor ya. Biz bir daha o açıyı alamayız ha, ben sana söyleyeyim.
Ben şöyle bir sisleyeyim de abi. Aracı getirebilir miyim acaba?
Getirirsin getirirsin, ben pencereleri kapattım.
Bir dakika. Bakıyor bana bakıyor. Göster. Göster hadi. Buradan bakıyor abi bana.
Gördüm. Kör ediyorum. Kör ettim, çık. Çık.
Koştum.
Aferin lan Yusuf.
Geliyorum.
Çok iyisin ya.
Ben hata yaptım ya.
Yürü.
Ben hata yaptım ya.
Ben bunların hepsini...
Ya var ya.
Anasını çocukları.
Ev ayar oldum, yemin ederim ayar. Ben kendim hata yaptım ya. Ben kendim hata yaptım. Çıkmayacaktım. Evin altından ayrılmayacaktım.
Ben arabayla gelecektim abi sana ya.
Bak baygınlık kaldırıyor orada.
Öyle sikeceğim, hepsini sikeceğim şimdi.
Arkadan araba geldi. E, içeriye gir, içeri gir.
Arabanın sesini niye alamıyorum ben?
Bak yukarı tepede durdu, gördün mü?
Gördüm abi.
Var ya ya çok büyük hata yaptım ya. Anasını satayım.
I need a weapon.
Ananı satayım, orada adam mı vardı ya?
<laughs> Hiç ses vermediler.
İçeriye girmedi mi o?
Fare gibi bekliyorlar burada. Fare. Afganlar ya.
Abi tipe bak ya.
Fareler ya. Yok ya, bunlar böyle bayılır kalkar bayılır kalkar.
Tipe bak ya.
Yemin zerre oyuncu değiller ya. Vallahi oyuncu değiller. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.